İşte. Ha, sen de işte.
İnsanın karakteri ilk hareketinden belli olur.
Bak Sizo da gülüyor bak chatten. <laughs> Sizo hani sağlam bir karakter mi diyebiliriz?
Şimdi bir bana bakın, bana.
Ne oluyor lan?
Atlatıyorum. Öldü. Bunun adı yer çekimi. Başını gördük, ortasını gördük. Şimdi sıra sonda.
Bu ne abi? Bu ne?
Onlardan yukarıdayız.
Oğlum bu Thanos.
Başka hayatlar artık. Sakin olun gençler. Uzay ve zaman <laughs> düşündüğünüz gibi şeyler değil.
F P S gene yirmi beş olacak.
Bu da bilgisayar kastırır ama ya.
İşte yirmi beş F P S olacak şimdi de.
Gözüm acıdı.
Güzel karakter. Harbiden güzel karakter bak. Harbiden güzel karakter.
Hmm.
Eray peki mainledin mi?
Ben ben her türlü karakter. Bu ne ya? Yaren ne
Ha, karakter.